Bu şeker pancarı geliştikten sonra fabrikaya teslim edilecek. Fabrikada işlenecek, şekere dönüşecek. Üreteni, tohumunu satanı, gübresini satanı, çapasını yapanı, nakliyesini yapanı, fabrikada işlettikten sonra esnafa gitti mi, esnafın satış yapanı, herkesin belli kazanç elde ettiği şeker pancarının ülkemizde geliştirilmesi lazım. İthal şekere Türkiye muhtaç olmamalı. Yıllık 2 milyon 750 bin ton Türkiye'nin şeker üretimi kendi kendine yeter bir ülkeydi. Ancak yanlış planlama ve öngörüyle geçtiğimiz yıllarda şeker de ithal edildi. Şu anda şekere yine zam geldi. Şekere gelen zam üreticiye yansımıyor. Yani raftaki ürünün fiyatı artıyor ama bundan çiftçi fayda sağlamıyor. Çünkü çiftçinin girdi fiyatları arttı. Bir de sözleşmeli tarım yapıyorlar. Yani şeker pancarı bir tek fabrikalara verilebiliyor. Rekabet olanağı yok. Buradan büyük para kazanma şansları yok. Ama şimdi tarlası var, traktörü var. Ne yapacak? Bir ürün ekecek. Tercih olarak şeker pancarını kullanıyor. Ama bugün fabrikaya buradan yükleyip götürdüğü şekerin pancarının son fiyatının nakliyesi bile geçen yıla göre ikiye katlanıyor.
Ben Sayın Vekilime teşekkür ediyorum öncelikle. Bu çiftçiler olarak da her konuda arazilerimizi geziyor. Bize yani böyle bir halimizi hatırımızı soruyor. Diğer vekillerimizi hiçbir yerde görmüyoruz. Yani Sayın Vekilime çok teşekkür ediyorum bu konuda, her konuda yani.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Her konuda yani adam her şeyi yapıyor. Ne geleni yapıyor.
Şeker pancarında taban fiyat şu anda açıklanmadı. Şeker pancarı stratejik bir ürün. Şeker pancarından şeker elde edilir, melas elde edilir, küspe elde edilir, alkol elde edilir. Şeker pancarı ülkemizde yaygın olarak ekimi yapılırken özelleştirilen fabrikalarla kota nedeniyle ekim daha sınırlı hale geldi ve Türkiye 24 yıl sonra ilk defa ithal şeker getirmek durumunda kaldı. Şu anda şeker pancarı belli bir kıvama erdi. Kasım'a doğru hasat yapılacak. Her yıl bu dönemde taban fiyat açıklanırdı. Şeker pancarında tohum, ilaç, gübre, sulama, çapalama, tarla kirası artıyor. Geçtiğimiz yıl 1450 liraydı. Bu yıl şeker pancarının en az kaç lira olması lazım?
2000-2200 falan.
Başka türlü kurtarmaz.
Aynen.
Sen bunu ekim yaparken mazot 19 liraydı. Şu anda mazot 40 lira.
Buna evet vekilim.
DAP gübre 9450 liraydı.
Aynen.
Şu an 21 bin lira. Bu şartlarda yeniden ekim yapabilmen için
Aynen. Zaten bu şartlarda biraz zor vekilim ya. Mesela şu akan dinamanın saati 200 oldu.
su fiyatları arttı, elektrik fiyatları.
Aynen.
Yani bayağı zorluk çekiyor.
Bunu bir de parasını fabrikaya teslim ettikten sonra Şubat ayı gibi alıyorsunuz.
Fabrikada
Parayı Şubat'ta alıyorsunuz ama yani şimdi enflasyon devam ederse sen bunu Kasım'da Aralık'ta ödüyorsun ama parasını Şubat'ta alıyorsun.
aynen parayı Şubat'ta alıyor. Evet. Aynen. Aynen.
O zaman da gelen ürünlere zamlarla senin maliyetin yine katlıyor.
Aynen. Aynen. Aynen vekilim. Doğru söylüyorsun.
Şu anda çapalama ürünlere zamlarla senin maliyetin yine katlıyor.
Aynen. Aynen. Aynen vekilim. Doğru söylüyorsun.
Şu anda çapalama ücreti ne kadar?
Sabah ücretimiz 200 lira.
İşçiliğini.
İşçilik 500 lira.
İşçilik 500 lira.
Aynen. Aynen vekilim. Kadar 500 lira.
Dekara ne kadar verim alıyorsunuz?
Sayın Vekilim 7, 8 civarında yani.
Alıyorsunuz.
Evet.
Aslında geçen yıl 1450 lira kurtarmıştı ama bu yılki gelen
Ama maliyetler yükseldi. 1 lira olsun. Mesela geçen yıl kaç paraydı yüzde 250 liraydı bayanın çapı bayanları.
bu yıl 500.
500 lira.
Peki daha önce pancar ekim bölgede çoktu. Şimdi azalmış.
Şimdi biraz hızlandı vekilim. Evet. Ama maliyetler arttığı için yani vekilim.
Gübre fiyatları
Hep ya. Mesela nakliye, son parası yani her şey maliyet.
Doğal olarak şeker pancarının alım fiyatı artınca şekerin fiyatı da artacak.
Aynen. Ama daha şu anda bir belirli bir şey yok vekilim. İnşallah düzelir yani.
Güzel.
Evet. Fiyatları.
Özünde şu var. Şeker pancarının stratejik ürünü olduğu için çok faydalı aslında. Yalnızca şeker elde edilmiyor.
Evet.
Ama küspe de bugün eskiye göre çok yükseldi fiyatı.
Aynen. Tabii o da yükseldi.
Hayvancılık yapanlar küspe almasında zorlanıyor.
Aynen. Peşin alıyor.
Ve bu yıl mı ektin geçtiğimiz yıllarda
Devam geçiyorum. Ya, bekliyorum.
şeker pancarı? Ama bölgede çiftçi sayısı azalmış. Ben gittim çoğu yerde ekim yapan yok. Kotada herhalde.
Aynen. Kafayı veriyor vekilim işte.
Başladı mı geliyor özellikle?
O da sınıyor. Böyle güvendiği çiftçilere pay veriyor yani.
Peki sürdürülebilirliği tarımın giderek düşüyor diyorlar. Bu konuda sen ne diyorsun? Yani bu girdi maliyeti arttıkça diyorlar, yetişemiyor diyorlar.
Şimdi zor söylüyorlar bunu. Şimdi yani bazen yani şimdi diyeyim sana ben bile zorlanıyorum ya.